Kızlar not aldım. Yeni pomponlar sipariş etmemiz gerekiyor. Çünkü mevcut pomponlarımız çoktan kelleşti ve onlara ne olduğunu anlayamıyorum.
Yoğun antrenmandan Diana.
Biz profesyonel amigolarız. Bu yüzden çok sıkı çalışıyoruz.
İşte bu yüzden pomponlarımız gün geçtikçe daha da kelleşiyor.
O zaman hemen 20 tane pompon sipariş edeceğim. Çünkü gerçekten çok hızlı kelleşiyorlar. Doğru değil mi? Kızlar bu bir felaket. Akademide olanlar korkunç.
Biri şimdiden kel mi oldu pomponlarımız gibi?
Kızlar hayır. Bay Mike akademiden ayrılıyor. Toparlanmaya başladı bile.
Ne?
Burada çalışmayı sevmiyor mu?
Öğrenciler olarak bize olan sevgisi azaldı mı?
Ona karşı ne yanlış yaptık ki? Belki de onu çok sık delirttik. Birisi Bay Mike'ı üzmüş ama kim olduğunu söylemedi. Artık buna tahammül edemeyeceğini söyledi. Bunny kızları Bay Mike olmadan ne yapacağız? Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi? Kızlar acilen öğretmen Mike'ı durdurmalıyız. Başka bir öğretmen istemiyorum. Doğru değil mi? Biz de. Kızlar artık onu durduramayacaksınız. O çok kararlı.
Bay Mike.
Nereye gidiyorsunuz?
Hiçbir yere gitmenize izin vermeyeceğiz.
Sizi kimin rahatsız ettiğini bize söyleyin. Biz de onları hemen akademiden atalım.
Çocuklar artık çok geç. Kedimin çoktan el salladığını görmüyor musunuz?
Bay Mike, kediniz umurumuzda değil. Onu atabilirsin. Sadece kendini bırakma.
Bay Mike lütfen en azından neden bizden ayrılmak istediğinizi açıklayın. Bay Mike gitmeyin ne olur.
Bay Mike, bize sadece sizi akademiden ayrılmaya zorlayan kişinin adını söyleyin.
Pekala kızlar, bırakın beni rahatsız eden kişi kendi gelsin. Onları ispiyonlamayacağım.
Demek akademide Bay Mike'ın ayrılmak istemesine neden olan birisi var. Size söylemiştim. Birinin onu ittiğini söylemiştim.
Bu da demek oluyor ki bu kişiyi bulacağız ve akademiden ayrılacak. Bay Mike lütfen gitmeyin.
Kızlar sizi çok seviyorum. Çok naziksiniz ama suçlu asla itiraf etmeyecek.
İtiraf edecek Bay Mike.
Kesinlikle itiraf edecek.
Pekala, eşyalarımdan geriye ne kaldı? En sevdiğim ağaç.
Tavşan Akademisi öğrencileri hemen girişte toplanın. Gelmeyenler hemen gelsin. Çocuklar burada anlaşılmayacak ne var? İşler çığırından çıkmaya başlıyor çocuklar. Bunlar Lady Diana ve yönetici Stella'nın sözleri. Gönderdim.
Burada işleri kim karıştırdı?
Tavşanlar gerçekten kızgın.
Bilmiyoruz. Bu biz değiliz. Beyler, neden herkes bu kadar sinirli? Her şey yolunda. Akademi kontrol altında.
Basketbolcuların ne kadar özgüvenli olduklarına dikkat edin. Yani onlar değil. Ne oldu o zaman? Ne olduğunu öğreneceğiz.
Herkes burada mı?
Utanmaz gözlerinizin içine bakmak için sizi topladık.
Herkes Bay Mike'ın akademiden ayrıldığını zaten biliyor değil mi?
Ne? Ne? Oh, vay canına.
Kahretsin.
İşte kızgın öğretmen geliyor.
Onu bu kadar üzen neydi? Bilmiyorum ama biz değiliz.
O zaman kim suçlu? Bay Mike'ın sınıftaki eşyalarını toplamasını kim istedi?
Bay Mike'ı rahatsız edenler ellerini kaldırsın.
Ya da her biriniz odamıza geleceksiniz ve biz de öğreneceğiz.
Ve biliyorsunuz çetin cevizleri kırmakta gerçekten iyiyizdir.
Kızlar, Bay Mike sadece gösteriş yapıyor. Evet, sempati kartını oynuyorsun. Belki de onu yeterince kızdırmışızdır. Ve ilgi istiyor. Belki daha sonra Mike Hoca'ya güzel bir sürpriz yapabiliriz.
Bay Mike'a bir hediye almaya ne dersiniz? iPhone 14.
Çocuklar, başka ne hediyesi? Birisi Bay Mike'ı gerçekten incitmiş. Bu işin aslını öğrenmeliyiz.
Birisi Bay Mike'ı fena halde incitti ve bunu kabul etmiyorlar.
Odamıza gelip konuşmak için bir saatiniz var. Cesur olun. Doğru değil mi?
Hepiniz beni hayal kırıklığına uğrattınız. Utanmaz korkaklar.
Büyük. Bay Mike'a zarar veren sen miydin?
Hayır.
Ben de.
Bay Mike bizi terk ederse ne olacak?
O zaman başımız büyük belada.
Görünüşe göre sıkı bir öğretmenle karşı karşıyayız. Bay Mike'ın daha iyi olamayacağı kesin.
Kahretsin kızlar. Sanırım o ben olabilirim. Sınıfta ona cevap verdiğimi hatırlıyorum.
Lanet olsun Lauren.
Korkuyorum.
Çocuklar, Bay Mike hiçbir yere gitmeyecek. Bize basketbolculara güvenin. Bahse girmek ister misin? 1000 euroya bahse girerim ki gitmeyecek. Bu sadece göstermelik. Çocuklar, bırakın beni.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Çocuklar, sizi unutmayacağım. Hepiniz kalbimde kalacaksınız. Akıllı olun.
Bay Mike. <laughs> Bay Mike, gitmenize izin vermeyeceğiz.
Size zarar veren kişiyi biz bulacağız.
Ve o kişi bana akademiden ayrılacak. Bu şaka değil. Bu çok yanlış.
Oh, Bay Mike sadece gösteriş yapmıyor. Bay Mike'ı durduracağız.
Şimdi ağlayacağım.
Dana, ağlamana gerek yok. Sadece akademideki en kötü kişiyi bulmamız gerekiyor. Bu hiç de doğru bir şey değil. Ve o kişiden sonsuza dek kurtulacağız. Kızlar, size katılıyorum. Çocuklar, hepinizi bekliyoruz. İtirafı olan herkesi.
Bay Mike, gitmeyin. Çocuklar, bırakın beni. Bay Mike, bizi hayal kırıklığına uğratmayın. Bizi affedin Bay Mike. Doğruyu söylediğinde seni affedeceğim. Bay Mike, ama erkekler itiraf ederse kızlar onları terk eder. Ya da belki akademiden bile atılırlar.
Bay Mike.
Eğer kalmamı istiyorsan git ve yaptıklarını itiraf et. Bir saatin var.
Lanet olsun.
Bay Mike, bir şeyler ayarlayamaz mıyız? Umarım itiraf edecek cesaretleri vardır.
Gigi limonata. Çocuklar, bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Bay Mike akademiden ayrılıyor. Bay Mike giderse ben de giderim. Ben de. Öğretmenimizi seviyoruz.
Kedicikler, neden bu kadar naziksiniz?
Büyük aptal mısın? Herkes Bay Mike'ı sever.
Kızlar, Bunny'e Bay Mike'a ne yaptığınızı söyleyecek miyiz? İtiraf etmeliyiz. Ve özür dileyeceğiz. Belki bunu yaparsak Bay Mike'ın kalma şansı olabilir. Ona çok kötü şeyler yaptık. Gerçekten bizim yüzümüzden mi gidiyor? Sanırım ona kötü davranan sadece biz değiliz. Başkaları da var. Kızlar, bir saatimiz var. Biraz limonata içelim ve sonra itiraf edelim. Umarım Bay Mike suçluyu bulur ve kalır.
Eğer Bay Mike senin yüzünden giderse işim biter.
Neden bizim yüzümüzden? Hepiniz bizi dinlediniz mi? Buradaki en kutsal kişi sen misin? Git, itiraf etmek için bir saatin var. Eminim Bay Mike herkesten uzakta gizlice kötü şeyler yapmışsındır.
Ben hiçbir şeyden suçlu değilim.
Vay canına kızlar, ne kadar çok suçlu toplandığına bir bakın.
Onlardan çok var.
Hem buldoglar hem de basketbolcular. Çocuklar, anladığım kadarıyla hepiniz itiraf etmeye geldiniz değil mi?
Evet.
Hayır, biz bir şey yapmadık.
Biz de kötü şeyler yaptık.
Çok utanmazsınız buldoglar.
Ama ilk olarak basketbolcuları dinleyelim.
Evet çocuklar, bu kadar ilginç olan ne yaptınız?
Bize anlatmaya hazır mısınız?
Hayır, biz bir şey yapmadık. Buraya takılmak için geldik. Kimin kötü davranışları için özür dilemeye geleceğini görmek için. Bay Mike'a hiçbir zarar vermedik. Değil mi çocuklar? Evet.
Ah çocuklar, harika gidiyorsunuz.
Bu yüzden en iyi adamları seçmemizin bir nedeni var.
Cevap verin buldoglar.
İlk kim gidiyor? Hep birlikte. Pekala çocuklar, biz bir avuç korkağız. Bu biraz korkutucu. İtiraf edersek iki ihtimal var. Ya akademiden atılırız ya da kızlar bizi terk eder. Belki bir başkası gerçekten çok kötü batırmıştır ve tüm suçu üzerine alacaktır. Ve belki de kancadan kurtuluruz. Umarım. Bir keresinde Bay Mike'ın üzerine ezik yazan etiketler yapıştırdım.
Ve bir keresinde günlüğünde ona iyi bir not vermiştim. Ama o sadece bir kereydi.
Mario, kaybeden sensin.
Nasıl yaparsınız çocuklar?
Ve bir keresinde Bay Mike'dan poğaçalı bir çörek çalmıştım. Ama bu onun iyiliği için.
Kızlar, buldogların neler yapabileceğini duydunuz mu? Biz onları sadece aptal sanıyorduk.
Hayır, biz aptal değiliz. Biz bulldoguz. Ama bir keresinde kulüp için Mike Hoca'nın spor ayakkabılarını ödünç almıştım.
İşte size buldoglar.
İtiraf ettiğiniz için aferin çocuklar. Artık size saygı duyuyorum, korkak değilsiniz. Buldoglar, tüm itiraflarınızı Bay Mike'a ileteceğim ve ondan şahsen özür dilemek zorunda kalacaksınız. Ve bir daha asla böyle şeyler yapmayacaksınız. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Buldoglar, bunun bir daha olmayacağından emin olun. Çünkü bir dahaki sefere sizi akademiden atabiliriz.
Sonsuza kadar.
Wow. Biz kalıyoruz.
Sıradaki.
Ne oldu? Korktun mu? Hiç de değil. Her şeyi itiraf ettik. Bay Mike'tan af dileyeceğiz. Görünüşe göre affedildik. Vay canına. Gerçekten cesurlar. Artık onlara saygı duyuyorum.
Çocuklar.
Biz korkağız.
Korkuyorum, gerçekten korkuyorum.
Dayan dostum, iyi olacaksın.
Dayan dostum, iyi olacaksın.
Hayır, yapamayacağım.
Bak bunlar zaten burada.
Vay canına, ilk gidenler cesur olanlar.
Basketbol oyuncuları oraya çoktan gittiniz mi?
Hayır, Bay Mike'a zarar vermeyiz.
Hayır, Bay Mike'a zarar vermeyiz.
Ama ben yaptım.
Loren için parmaklarınızı çaprazlayın.
Loren için parmaklarınızı çaprazlayın. Oo, basketbolcu kızlar.
Hoş
Hoş
Hoş geldiniz.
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 Akademimizde gerçekten Bay Mike'a zarar veren kızlar var mı? Biz değiliz, hepsini o yaptı.
Biz değiliz. Hepsini o yaptı.
Benim. Bay Mike'ı incittim.
Ah Loren, ne yaptın? Hadi Loren, tüm gerçeği anlat.
Hadi Loren, tüm gerçeği anlat.
Bir keresinde sınıfta Bay Mike'ın arkasından konuşmuştum ve ona su aygırı demiştim.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Neden su aygırı gibi sevimli bir kelime kullandın? Bay Mike bir su aygırı değil. Sence bu doğru mu? Ona sadece su aygırı demedi.
Ayrıca ona koca bir domuz dedi.
Evet kızlar, bu çok uzun zaman önceydi.
Önemli değil Loren, başardın.
Evet, öğrencilerimiz beni şok etti. Pekala Loren, gelip itiraf ettiğin için bravo. Bay Mike'tan özür dilemeye ve bir daha yapmayacağına söz vermeye hazır mısın? Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi? Bu çok yanlış.
Nasıl özür dileyeceğimi bilmiyorum.
Loren.
Loren.
Tamam, hazırım.
Güzel Loren. Bay Mike'ı inciten herkes bugün ondan özür dileyecek. Doğru değil mi? Sıradaki?
Bay Mike kalacak mı?
Bilmiyorum Loren. Bu ondan nasıl özür dileyeceğine bağlı. Seni affedip affetmeyeceğine. Hadi ama kızlar. Gerçekten
Gerçekten
Gerçekten öyle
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 umuyorum.
umuyoruz.
umuyoruz.
Bay Mike'ı seviyoruz. O büyük, sevimli bir su aygırı.
Loren.
Loren.
Ağzımdan kaçtı.
Bulldoglar, basketbolcular, Bay Mike'ı incittik mi?
Hayır hayır.
Bunu yapmanıza izin vermeyeceğiz.
Biliyor musunuz kızlar, basketbolcularımız gerçekten iyi olabilir mi?
Öyle görünüyor.
Kimseye bir şey yapmadıklarını söylediler.
Kızlar, iyi adamlarınız var.
Merhaba Bunny. Kedicikler, siz de buradasınız.
Muhtemelen en çok onların hata yaptığından hiç şüphem yok.
Yüzlerinden okunuyor, kendilerini suçlu hissediyorlar.
Kedicikler, ağzınızdaki baklayı çıkarın. Umarım akademiden atılmazsınız. Kısacası Bay Mike'ın kalemini çaldım. Çok havalıydı. Beni yanlış anlama ama... Ve ben buna şaka mı dersiniz yoksa kötü bir şey mi bilmiyorum ama... Bay Mike'ın Apple kimliğinden ücretli bir uygulama indirdim. Ne? Henüz hazır değilim. Kızlar, bunu duydunuz mu? Yavru kediler küçük hırsızlarmış.
Bay Mike öğrenirse şok olur.
Ben hırsız değilim. Kleptomanım. Sadece sevimli ve güzel bir şeyi sormadan almayı seviyorum.
Ben hazırım. Gerçeği söylemeye hazırım. Devam et Blondie.
Bekliyoruz.
Bir gün Bay Mike sınıfta uyuyakaldı. Ben de gözlerini bağladım ve ah diye bağırdım. O da sıçrayıp kapıya vurdu. Ama ben olduğumu asla öğrenmedi. Ama yine de sen daha iyi bilirsin. İtiraf ettiğiniz için aferin kızlar. Çok cesursunuz. Ama yine de Bay Mike'a itiraf etmeniz gerekecek. Ve af dilemeniz. Hazır mısınız? Biz hazırız. Umarım bizim yüzümüzden akademiden ayrılmaya karar vermemiştir.
Oradaki yavru kedilerin konuşmalarını duyuyor musun? Blondie Bay Mike'ın gözlerini bağlamış ve o da bir şeye mi vurmuş? Belki şimdi tüm suçu üstlenirler.
Ben de öyle umuyorum kızlar. Sıradakini arayın. Sıradaki.
Sessiz olun. Geliyorlar.
Biz bir şey yapmadık. Ne demek bir şey yapmadık? Bay Mike'a son kullanma tarihi geçmiş hamur işlerini kim yedirdi?
Yakaladık seni.
Büyük mü, Gigi mi? Bay Mike'a da zarar verdiniz mi?
Sizden onca insan arasında bunu kesinlikle beklemiyordum. Evet Gigi, sen melek gibiydin.
Diana, sadece Bay Mike'a zarar vermediler. Onu zehirlemeye çalıştılar.
Hayır hayır.
Evet. Ne? Anlamadım. Daha fazla detaya ihtiyacım var.
Bay Mike'a biraz bayat hamur işi sattık.
Acıkmıştı ve hamur işleri bitmişti.
Yani akademideki herkes Bay Mike'ın önünde suçlu. Ve şimdi her biriniz gidip ondan özür dileyeceksiniz. Ama göründüğü gibi.
Onu durdurmalısınız. Eğer o giderse hepiniz onunla gidersiniz.
Lobiye, Stella, herkese lobiye gelmeleri gerektiğini duyuralım. Tamam. Herkes hemen lobiye gelsin ve Bay Mike'ı getirsin.
Zavallı Bay Mike. Katılıyorum.
Bay Mike, sizi inciten herkesi burada topladık. Ve şimdi tüm öğrenciler sizden af dileyecek. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz.
Ve tüm öğrenciler tövbe etti. Bu yüzden lütfen Bay Mike gitmeyin.
Bay Mike, lütfen bizi affedin. Utanıyoruz.
Ve beni affedin Bay Mike. Size bir daha asla su aygırı demeyeceğim. Siz su aygırı değilsiniz.
Teşekkür ederim Loren. Dürüst olmak gerekirse incitici.
Yavru kediler.
Bay Mike, sizden şahsen özür dileyebilir miyiz? Hayır kızlar, yüz yüze değil, herkesin önünde. Bay Mike'ı incittiğinizde bunu herkesin önünde yaptınız.
Özür dileriz kedicikler.
Bay Mike, lütfen her şey için bizi affedin. Tüm eylemlerimizi size WhatsApp üzerinden göndereceğiz. Evet, Bay Mike.
Kızlar, akademiden ayrılmaya onlar yüzünden karar vermedim. Onlar yüzünden değil, kedicikler yüzünden değil ama diğerleri yüzünden.
Kimin yüzünden?
Bay Mike, sizi rahatsız eden ben miydim?
Basketbolcular hakkında her zaman iyi bir fikrim olmuştur. Cesur çocuklar olduklarını düşünürdüm. Ama hayır, onlar korkak.
Basketbolcular?
Kril ve ekibi buraya gelin. Lanet olsun basketbolcular. Onlara her şeyi anlatmalıydık.
Beyler, gözlerimizin içine bakmaya utanmıyor musunuz?
Bay Mike'ın önünde durmaya utanmıyor musunuz?
Odamızın hemen dışındaydın. Neden içeri girmedin? Çünkü onlar korkak.
Kızlar, en iyi erkeklerin sizde olduğunu sanıyordum.
Evet, kabul ediyoruz. Batırdık. Ve biz korktuk. Bizi affedin Bay Mike. Diana, bu kadar mı? Artık takımın maskotu değil miyim yani? Bir şey söyleyebilir miyim? Bay Mike, siz kendinizi suçluyorsunuz. Bu çatışmanın sorumlusu sizsiniz.
Hangi anlaşmazlıktan bahsediyorlar? Bay Mike, ne oldu?
Bay Mike, cevap vermeden önce bizi affedin. Lütfen. Lütfen. Konuşmak istemedim. Sadece gitmek istedim.
Hayır Bay Mike, herkes gerçeği öğrenmek için burada toplandı. Anlatın. Konuşun Bay Mike. Ben de basketbolcuların gözlerinin içine bakacağım.
Kavga ettik. Ben Kiril'le kavga ettim. Ve çocuklar Kiril'in tarafını tuttu ve tüm çocuklar bana karşıydı. Bay Mike, ilk siz başlattınız. Bana ilk kuran sizdiniz. Ben de kendimi tutamadım.
Ve sonuna kadar kaptanın yanındayız.
Kaptanın yanındayız.
Evet, bu çok ileri gidiyor. Size ebeveyn diyoruz. Basketbolcular, sizden bunu beklemezdim.
Odanıza.
Bay Mike kalıyor ve basketbolcular akademiden ayrılıyor.
Öylece mi?
Öylece mi? Hiç şansın yok mu?
Basketbolcular gözümüzden düştü.
Basketbolcular gözümüzden düştü. Basketbolcular ne hayal kırıklığı.
Basketbolcular ne hayal kırıklığı.
Çocuklar, hepiniz kendi tarzınızda eşsizsiniz. Basketbolcuların atılmasını istemiyorum ve ben de kalıyorum.
Ah, sizi şanslı olanlar. Şanslı çocuklar.
Şanslı çocuklar.
Artık herkes hakkında her şeyi, her birinin Bay Mike'a ne anlattığını biliyoruz. Eğer bir daha olursa hepiniz kısa sürede akademiden atılacaksınız. Çocuklar, videoyu beğenin.
Kanalımıza abone olun.
Bildirim ziline tıklayın ve yeni havalı serimizi bekleyin. Bay Mike'a yorumlarda destekleyici sözler gönderin. Böylece üzülmeyecek. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bye. Basketbolcular, gidelim. Bu işi çözeceğiz.